Kardeşim bunlar kafayı şu televizyonda tartışanlar Mehdi kelimesine bağlamış vaziyette. Kardeşim burada mühim olan bir tek husus var. Müslüman aleminin başına bir lider gelecek. Ya istersen buna Mehdi de, ister Hasan da, Hüseyin de, Ali de fark etmez. Yani niye ismin üstünde bu kadar duruyor? Ya Kur'an'da İslam hakim olacak diyor mu? Diyor. E bitti. Ve Müslümanların lideri olması gerektiğini Kur'an anlatıyor mu? Anlatıyor. E bitti. İslam aleminin başına bir şahıs gelecek. Biz buna her türlü ismi verebiliriz. Mehdi de diyebiliriz, gayip olan imam diyebiliriz, Müslümanların halifesi diyebiliriz, başkan diyebiliriz, halife-i ruhi zemin diyebilir, her şey diyebiliriz. Yani ne istiyorsa adam, kafasında ne geçiyorsa der. Yani isme takılır orada çok acayip bir şey var. Yani zaten Mehdi kesin diyemeyiz ki zaten. Yani çıksa bile diyemeyiz Mehdi diye. Başkan, Müslümanların lideri, sevgi öncüsü. Bu kadar yani. Bu bunu o kadar yani kelime takılman alemi yok. İslam aleminin başına bir lider gelecek. Bu kadar. Ana konu bu. Yani Müslümanlar birleşecek ve başına bir lider gelecek. Sadece bunun üstünde durmalar lazım. Bu adamın ismini, bu şahsın ismini, bu mübareğin ismini, e Allah Allah bırak ismini ya, ismi ne fark eder yani? Hadi Mehmet diyelim, Ahmet diyelim, ne fark eder? Müslüman alemin lideri mi değil mi? İslam alemi birleşiyor mu, birleşmiyor mu? Bütün hayatı nokta budur. İslam alemi birleşmedikten sonra hadi diyelim ki Mehdi diye birisi var. Ne faydası olur? İslam alemi birleşti ama adamın ismi, yani mübareğin ismi mesela Ahmet, Mehmet, Mustafa, efendim, Yahut, her şey, İlyas, her şey olabilir. Hiç fark etmez. Mühim olan İslam'ın başına bir lider gelecek, İslam alemi birleşecek. Bunun üstünde durmak lazım. Orada şeytan detaya sokuyor. İsmine, onun için Peygamberimiz ismini söylemeyin diyor. İsmini açık etmeyin. Hiç yani ismini söylemeyin. Hatta gayip diyorlar mesela. Kaim. Mehdi demiyorlar ki böyle fitne çıkaracaklarını bildikleri için. Kaim de ne dersen de kardeşim. İslam aleminin başına bir lider gelecek. Bu kadar. Ayette bu çok açık. Nur suresinde diğer ayetlerde de açık. İslam birleşecek. Ya Rabbi bize diyor takva sahiplerini önder kıl diyor. Demek ki Müslüman aleminin bir lideri oluyor. E bitti.
Yani Kur'an'da lidersiz hiçbir toplumdan bahsedilmiyor. Her toplumun lideri var Kur'an'da. İslam aleminde bir lider olacak. Ya bunu inkar edecek de bir durum yok ki. Yok kardeşim, Mehdi'nin isminin üstüne durmaya gerek yok. Yani hiç öyle bir şey yok. Hasan, Hüseyin, İlyas, İsmail, Nurettin de olabilir. Hiç fark etmez. İslam aleminin başına bir lider gelecek. Buna biz Mehdi diyoruz. Bu kadar. İslam alemi birleşecek. Bu kadar. Bu ana konu bu. Hocalar da çırpınıyorlar. Yok birleşmeyecek falan diye. Birleşecek. Ne panik oluyorsun? İstesen de istemesen de oluyor. Hatta askeri birlik bile oluşturdular. Ama bu tabii geçici. Pergel bir dönüyor. Tak, karar çıkıyor. Bu kadar. Bütün İslam aleminde, hemen hemen tamamında başında, efendim, ortasında ilgili şahıslar görev alırlar. Yani zaten o göreve getirmezler öyle olmayan adamı. Yani Türkiye'yi hariç tutalım. Yani birader olmayan hiçbir lider yoktur İslam aleminde. Böyle bir şey olmaz. Yani alıp adamı iktidara getirmezler. Kennedy vardı sadece. Teklif ettiler masonluğu, kabul etmedi. Adamı tak indirdiler. İndiren ama mafyaydı. Bir masonluk değil.